Arkadaşlar şimdi Mehmet'in yoluna, yanına gitme yolunda. Şuradan geri döndüm arkadaşlar. Buradan geçtim, geçtiğim yoldan. Çünkü yanlış yola giriş girdik. Öbür taraftan gitmeye deneyeceğim. Buradan bulamadım çünkü. Abi ya buradan gidebil gidiliyor ama hocanın kızları falan var yani. Gitmek istemiyorum. Hoca var orada. O yüzden şuradan da geçelim. Arkadaşlar şu anda geldiğim yoldan bir daha gittim. Geldiğim yolu bir daha gidiyorum. Ve yukarıdan gitmeyi deneyeceğim. Keşke aşağıdan gelmeseydim diyorum şu anda. Ağzını sıçayım, ben yukarıdan gidecektim ama kafam döndü ya. Niye ben oradan gittim bilmiyorum ama çok kötü bir karar verdim. Geldiğim yoldan bir daha gidiyorum. Koşak bari. Hadi koşak. Şöyle etrafı da çekeyim. Gel. Orada bir sondaj var arkadaşlar, bakın. Neyse. Şurada küçük bir trafo var. Tavuklar var orada. İki tane motorla abim geçti abi. Traktör mü bozuk dedi. Ne alaka amına koyayım. Şurada cevizler, ağaçlar var. Şurada eski muhtarın ev var. Bu sene kaybettim muhtarı. Çok da konuşmak istemiyorum burada. O yüzden yavaş gidiyorum. Şu an arkadaşlar yol üzerinden gidiyoruz. Kesin buradan kesin bulacağız yani. Yoldan su akıyor. Tüt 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 tüt. Hayır, şuradan geçelim abi, hopla. Heh, güzel. Şuradan abi nereden gidiliyordu ya, unuttum ya. Şuradan mı gidiliyordu acaba? Şuradan mı gidip kaptırak? Abi başka nereden gidiliyordu ya? Arkadaşlar unuttum nereden gidildiğini ama. Şuradan kesin çıkar. Yukarıda da normal bir yol var ama oradan gitmek istemiyorum. Şuradan bir gidelim. Şimdi yoldan geçecek. Oğlum yanlış yola gittim. Yanlış yoldan gidiyor olmayalım. Şuradan geçtik. Su boşa akıyor burada.
Kışt. Kışt tavuk kışt. Oğlum yine yanlış yola geldik. Arkadaşlar. Unuttum mu? Yolu unutmuşum. Oradan da çıkış yok. Oğlum adam arkadaşının evini yolunu unutur mu lan? Ama unuttum işte, ne yapalım. Ağzına sıçayım. <laughs> Çok fena kaydım. Çok da fena değil de abartıyorum işte. Lan o kim lan? Bakayım sağ. O kimdi lan öyle? Gidiyoruz arkadaşlar, kamerayı burada kapatayım çünkü ayıp olabilir. Bu sefer kesinlikle doğru yoldayım. Bu sefer kesinlikle doğru yoldayım. Şu aşağıdan ineceğiz. Şu aşağı yoldan aşağıda biraz gideceğiz. Orada. Burada da insanlar var, kapatayım. Arkadaşlar bir sürü yanlış yola girmekten sonra sonunda bulduk diyeceğim de sanırım Mehmet'in evi bizi buldu. Çünkü şurada yolda abi Mehmet'in hindisi var değil mi? Ağzına sıçayım hindiye bak. Abi yaklaşmak istemiyorum çünkü. Çok sevimli bir şey değil arkadaşlar, bakın. Babanı senin babanı. Abi korkuyorum, gideyim mi? Mehmet nerede, ağzına sıçayım ya. Gel abiciğim. Korkacak bir şey değil de bu. Şimdi şuradan gidelim. Nerede bu Mehmet ya? Nerede abi? Abi hindiyle beni bir baksana. Hindiye bak ağzına sıçayım hindiye. Hindi yavrum geliyor. Korkmuyorum ama geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ağzına sıçayım abi. Arkadaşlar kaç. Geliyor. Arkadaşlar Mehmet evde yok. Şimdi de beni takip ediyor. O yüzden gidelim. Mehmet'i bulamadık, yok çünkü. Olmadığı için bulamıyoruz. Çağırdım çağırdım yok. Ne yapak? Bu hindi bizi takip ediyor, ağzına sıçayım ya. Oğlum. Ağzına sıçayım, geliyor. Geliyor, kaç. Kaç abi. Yok abi, burada durulmaz. Bu hindi bizi takip ediyor. Takip ediyor. Geliyor. Arkadaşlar ben Mehmet dedi ki bana ben yirmi dört saat evdeyim. Ama tarlaya gitmiş okula geldikten sonra. Aynı servise gidiyoruz ama yoldan geçtiğini görmedim. O yüzden devam. Yani eve gidiyoruz. Kendi çöplüğümüzde, kendi evimize. Yok çünkü.